Arkadaşlar. Onlardan oynayacağız. 28 tane bölüm oynayacağız. Uf, bayağı uzun olacak. Bu adamı vurmanızı istiyor. Bu adam şuradaki. Hemen kafasından dank diye geçireceğim. Vurdum. Puh. Çünkü o herhalde soyguncuydu falan. Arkadaşlar devam edelim. 7 ya da 3. Bakın arkadaşlar, bunlar da uçmayacaktı. Startımızı verelim bir. Bayağı uzun bir bölüm olacak bu galiba. Bayağı uzun bir bölüm olacak. Biraz silelim. Bu adam vurmamızı istiyor. Zaten bu adam vuruyor. Aa, şurada. Bunu yapacağım. Puh. Ben kolunu hareket ettirirken. Puh. Bayağı vurdum. Vurdum adamı. Vurdum vurdum vurdum. Çok güzel vurdum. Çakın. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdi biz ne yapalım ve yapalım, tıklayalım ve burada pistola bir gidelim. Pistol. Peki tıklayalım. O diğer. Tamam. Tamam. Buradan çıkalım. Play'e tıklayalım. Upgrade mi girelim ben de? Tamam. Level 3 olduk. Yes. Level 3 olmuşuz. Bakın ama güneşli bir havada böyle karlı şeylerde bir video çekeyim dedim. Yani arkadaşlar her gün böyle bir tane bir tane bir tane video gelecek. Ama ben hangisini olacağım? Hani şunu Birincisini vurduk. İkincisi. Üçüncüsü. Şurada. Hani üç nerede? Üç de şurada. Ha ha ha. Artık böyle arkadaşlar oyun zorlaşmaya başladı biraz. Hani ilerleyen zamanlarda bayağı bir zor olacak. Bir de sonunu görelim bunun. Sonunda ne oluyor hiç bilemedim ben. Yani sonunda. Bir tane daha oyunu oynayalım. Bölümünü oynayalım. Sonra bitirelim. Black Obstacle Unlight Code açılmış. Bundan da bir tane bir oynayalım. Oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Tıkı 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 tıkı. Oradaki teröristleri ay soyguncuları öldürdü. O sana. O sana. Metin. Tam şöyle kafasından. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.